Merhaba, ben Karabük Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği son sınıf öğrencisi Muhammed Argın. Projem 3 eksenli RRR tipi robot kol tasarım ve üretimi. Projeden bahsedelim. Mikrokontrolcü olarak Arduino Uno kullanılmıştır. 3 adet DRV8825 step motor sürücüsü mevcut. 3 adet NEMO 17 step motor mevcut. 1 adet MX1508 DC motor sürücüsü mevcut. 1 adet ise planet dişli redüktörlü DC motor mevcut. Ayrıca masaüstü bilgisayarlarda kullanılan 220 ile 240 volt arası giriş, 12 volt 5 volt çıkış, 325 watt değerlerine sahip bir güç kaynağımız mevcut ve bunu projeye uyarladık. Self Locker Push Button denilen, yani bir tetikleyici bir anahtar olan şu elektronik parça ise kısaca anahtar diyebileceğimiz bir parça ile aç kapa yapabiliyoruz ve şebekeden alınan elektrik bu aç kapa tuşuna basmadan hiçbir şekilde devreye aktarılmıyor. Robot kol bu anahtar ile tetikleniyor ve ardından şebekeden alınan enerji gereken gerilim ve akım değerlerine getirilip Arduino üzerinden motor sürücülerine ve oradan da motorlara aktarılıyor. Mekanik aksama bakarsak tamamen bu proje, bu robot kol tamamen 3 boyutlu yazıcı ile üretildi. Plastik parçaların tamamı. PLA ve ABS materyalleri kullanılmıştır 3 boyutlu yazıcıda ve renklendirmek için sprey boya kullanıldı. Genel olarak daha devam edecek olursak mekanik parçalara M4 paslanmaz somun, M3, M4, M5 vida ve somunlar. Şurada bir MDF yüzeyimiz var elektronik devreyi montajlayabilmemiz için. İşte 0.75'lik renkli kablolar, kablo kılıfları. Şu uç işlevcide bir adet ledimiz mevcut. Bu uç işlevci aç kapa yapıldığında ledimiz tepki veriyor. Hani açıldığına ve kapandığına dair. Robotun temelini sağlamlaştırmak amacıyla Sigma profiller kullanıldı. Onun dışında tahrik sisteminde de kızak ve GT2, GT2 kayış ve kasnaklar kullanıldı. Bu kayış ve kasnaklarla ve vidalı mil ile tahrik sağlandı. Genel olarak parçalar bu şekilde. Malzemeler bu şekilde. İlk step motor görüldüğü gibi Sigma profillere sabitlenmiştir. Herhangi bir şekilde ağırlığı robot ağırlığını etkilememektedir. Ve yer çekimine karşı iş yapmamaktadır. Ve direkt bir motor miline bağlanan kasnak ve kayış sistemi ile motor ana çerçevesi dönme hareketini gerçekleştirmektedir.
İkinci step motorumuzun motor miline kaplin ile vidalı mil bağlanmıştır, monte edilmiştir. Ve bu vidalı milin hareket ettiğinde ileri geri hareket edebilecek bir kızak ve bu kızağın sağ ve sol taraflarına monte edilebilecek iki tane kayış ve bu kayışların etrafından dolandığı plastik çarklar tasarlanmıştır. Ve motor ileri geri motor sağa sola rotasyonel hareketi yaptığında bu çark ileri geri hareket etmektedir. Ve kayış çarka monte edildiğinden dolayı bu plastik çarklar dönme hareketini tamamlamaktadır. Ve bu şekilde tahrik sistemi tasarlanmıştır. Üçüncü step motorun konumu ikinci eklemdeki plastik parçaların arasında konumlandırılmıştır. Ve buradaki plastik parçamız ile step motor ve plastik çarklar birbirine monte edilmiştir. Bu plastik parçanın tek görevi montaj işlemi değildir. Üzerinde kayış ve kasnakların monte edilebileceği yuvalar mevcuttur. Ve buradaki üçüncü step motorumuz buradaki üçüncü eklemi hareket ettirmektedir. Tahrik sistemine bakacak olursak yine milin ucuna kaplin ile vidalı mil bağlanmıştır. Ve bu vidalı mil döndükçe buradaki kızak yukarı aşağı hareket etmektedir. Sağında solunda miller bulunmaktadır. Mil yuvaları da mevcuttur bu kızağın. Ve miller de buradaki üçüncü eklemin başlangıç noktasına, şaseye sabitlenmiştir. Bu kızak yukarı aşağı hareket ettikçe bu kızağa monte halde olan, şurada görülebilen kayış yine aynı şekilde yukarı aşağı ileri geri hareket etmektedir. Ve bu hareket sonucu buradaki eklemimiz hareket etmektedir. Uç işlevci olarak sadece tut bırak işlemi yapabilen bir uç işlevcimiz mevcut. Ve bu da step motor tarafından hareket ettirilmekte. Şimdi iki eklemi vidalı mil tahrikli olan 3 eksenli RRR tipi robot kolun çalışmasını kontrol edelim. Çalışmasını inceleyelim. Burada konumları önceden belirlenmiş, işaretlenmiş iki adet nesne mevcut ve bu kutu alınıp yan taraftaki kutunun içerisine konulacak. Çok basit bir senaryo. Ve bu senaryoyu gerçekleyelim. Şu anda robot sıfır pozisyonunda. Kontrol için CRBL Controller programını kullanıyorum.
4 farklı G kodu mevcut ve 4 farklı adım atıyor robot. Adım adım hareket ediyor. İlk adıma ulaştı. Şimdi ikinci adım için G kodları giriyorum. Şimdi uç işlevcinin açılıp kapanma işlevini aktifleştirdim. Üçüncü adım G kodlarını girdim. Ve son olarak kutuya bırakması için dördüncü adımın G kodlarını giriyorum. Uç işlevciyi kapayıp açma işlevini aktifleştiriyorum yeniden ve bırakıyorum kutuyu. Ve sonrasında Go Home tuşuna basarak sıfır noktasına geri dönmesini sağlıyorum. Yani ne kadar basit bir senaryo hazırlamış olsak da robot kol gerçekten çok torklu bir robot kol ve farklı testlerde yapılabilir ancak şu anda farklı bir test yapmak riskli olduğundan dolayı böyle bir senaryo gerçekleştirdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.